Merhaba arkadaşlar, Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun özel kahramanları ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Melis'tir. Şu güzel ünlü sevgililerimizden, güzel çiftimizden sizlere yepyeni kareleri sunacağız arkadaşlar. Buyurun izleyin. Umarız ki sizlerin de çok gönlünüzce olacak. Şu güzel kareleri daima kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.